Mohit, gel. Terziye gidip güzel bir damatlık diktireceğim. Hadi.
Hey Samrat, sakın zor bir model seçme, fazla zamanımız yok. Hatta hiç vaktimiz yok.
Evet, çünkü düğün tarihin 3 gün sonra oğlum.
Ne? 3 gün mü? Ama nasıl bu kadar çabuk hazırlanacağız?
Endişelenme, halledeceğiz.
Ama anne.
Ne var? Ayrıca ikiniz için de sade bir düğün yapacağız.
Evet, kesinlikle. Sonuçta hiçbir gelinin bu eve çeyizi gelmediği gibi aynı şekilde Patralekha da yanında bir şey getirmeyecek. Haksız mıyım yenge?
Kesinlikle.
Ama ben bir sürü şey getirmiştim. Değil mi yenge?
Evet. Ama gelinin bizden bir şeyler aldı ve ödeşmiş olduk.
Tamam anne, biz çıkalım. Gel Mohit, hadi.
Sen Virat'ı aradın mı? Ne zaman geliyor?
Mansi abla, o daha yeni göreve başladı. İzin alabilecek mi alamayacak mı bilmiyoruz.
Ninat dayı, eğer Virat gelmezse o zaman evlenmem.
Samrat, sen Virat'ı ara.
Gidiyorum.
Gidiyorum deme. Geri döneceğim de.
Paki? Kuzen?
Kuzen. Dinle. Bugün kendime yeşil bir damatlık diktiriyorum. Sen ne giyeceksin?
Nasıl?
Dostum, ben evleniyorum. 3 gün sonra. Mecburi görev.
3 gün mü?
Evet. Hey, bu Bhavani yengenin emri. <laughs> Dinle. Sen hemen izin başvurusunda bulun ve düğüne gel.
Kuzen, ben izin... Bu konuda... Tamam, mutlaka geleceğim. Sonuçta abimin düğünü.
İşte benim kardeşim. Dinle. Buraya gelirken kız arkadaşını da yanına al, tamam mı? Bu bahaneyle hem eşimle tanışır hem de ailemizle. Ha?
Hey. Bu iyi fikirmiş.
Abi.
Ha,
hadi. Ben dışarıdayım.
Sonuçta bu benim fikrim dostum. Tamam Virat, sonra konuşuruz. Terziye gitmem lazım, tamam mı? Sonra görüşürüz.
Sen işini hallet, sorun yok.
Tamam, görüşürüz.
Onu düğününe davet ederim. Ama önce Paki'ye ulaşmam gerekiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.